Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yelpaze modelini paylaşacağım inşallah. Hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimin anlatımına geçeyim. Evet, şu tığ battılarımın üzerine tığ battı yapıyorum tekrardan. 2 zincir, hemen tığ battıma şöyle değil de şu şekilde çıkartıyoruz. Tığ battıma girdim, aldım, direkt çıkartıyorum ipi almadan. Pardon arkadaşlar. 3 zincir, 3 zincir çekiyorum. 2 zincirle. Evet, yanlış oldu. Nasıl belli oldu? Hemen kastı. 2 zincir, tığ battıma girdim. Tekrardan ipimi almadan çıkartıyorum. 3 zincir, tığ battımdan 10 tane yapıyorum ara. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane arada kalacak olanı yapıyorum. Ve 2 tane daha yapıyorum. Yani toplamda 12 tane araya zürafa yapmış oluyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 olmuş. Evet. Şimdi 1 2 3 4 5 adet zincir. Yazmamın ters yüzünü döndürdüm. Bir tanesini bırakıp ikinci zürafamdan giriş yapıyorum. Bir zincirle geri dönüyorum. Yuvamın içerisine bir sık iğne, bir zincir, ilmeğimi uzattım. Şu şekilde bir kaleme ihtiyacımız var şimdi. Hemen ilmeğimi taktım. İlmeğimi aldım, bir zincir. İlmeğimi taktım kalemime. Evet, ilmek çıkartıyoruz.
2, 4, 5, 9 tane ilmeğimiz olacak kalemimizin üzerinde. 2, 4, 5, 6, 3 tane daha yapmam gerekiyor ama buraya düğüm geldi. Onu şu şekilde yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bir tane daha alıyorum. Evet, 9 tane ilmeğimiz tamam. Şimdi şuradan hemen bir sık iğne. Şu dibindeki tığ battıma bir sık iğne, 3 zincir, arasını zürafasını yapmaya devam ediyorum yine aynı şekilde. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen iki tane daha yapıyorum. 11, 12. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yazmamın ters yüzünü döndürdüm. Birini bırakıyorum. Zürafamın ikinci zürafamdan giriş yapıyorum. Ve sabitliyorum. Yuva oluşturuyorum. Bir zincir. Düz yüzünü döndürüp yuvamın içerisine bir sık iğne, bir zincir, ilmeğimi uzatıp kalemime takıyorum. Aynı şekilde yuvaya gir. İpi al, bir zincir çek, ilmeği uzat. İlmek çıkartıyoruz gene aynı şekilde 9 adet.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hemen şuraya bir sık iğne, dibindeki tığ battığımdan sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir, hemen dibindeki tığ battıdan bir tane zürafa oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, hemen şu kahverengi kısmını yapmaya başlayalım. İpler burada karışık ama tabii ki siz bu şekilde yapmayacaksınız. Ben şimdi model amaçlı gösterdiğim için sadece iki ip yürüteceksiniz. Yazmanın bir kenarını şöyle kaleme ilmek yaptığınız kısmı yaparsınız. Sonra şu kahverengi olan bölümünü yaparsınız. Çünkü ilmekleri çıkar, yazmanın dört başında dolanıp ondan sonra kahverengi kısmı yapalım derseniz kalem olmaz yani. Kalemden çıkartıp yaparsanız ilmekler birbirine karışır. Yapamazsınız, kötü olur. Evet, bunu tamamlamıştım ben. Hemen şuradan 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 burada kalacak, 5 orada kalacak şekilde ortalayıp oraya orta kısma batıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir, hemen kalemimdeki ilmeğimi çıkartıyorum. Hemen şu ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir içerisinden giriyorum. Pimpirik oluşturuyorum. Araya 2 zincir, diğer ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir, sıradaki ilmeğimi aldım. İlmeklerimiz karıştıysa düzeltelim. 5 zincir. Hemen araya 2 zincir ilmeğimi alıyorum. Sonra 5 zincir pimpiriğimi oluşturuyorum. Aynı yere iki defa batmış oluyoruz yani arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Sonuna geldiğimizde yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5. zürafama sabitliyorum burayı. 1, 2, 3 zincir. Hemen diğer ilmeklerime geçiyorum. 5 burada kalacak zürafa, 5 burada kalacak şekilde ayarlamanız lazım. Yani iki tarafta ortalık kalacak. Hemen 3 zincirimi çektim. İlmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Pimpirimi oluşturdum. 2 zincir araya sıradaki ilmeğim. Evet, çok çabuk karışabilen model gördüğünüz gibi. O yüzden yani kalemden çıkartmadan yani şu kahverengi kısmı yapacağımızda kalemden çıkartmamız lazım. Yoksa yani bütün emek çöp olur, boş olur.
Bunu şöyle şuraya. Evet, hemen şu üzerinin yeşilini yapmaya geçelim. Söylediğim gibi biraz oyalayıcı bir zaman alıcı bir model. Şimdi burayı tamamladım. Hemen şu yanındakine geçiyorum. 1, 2 zincir. Hemen şöyle arkasından araya yapmış olduğumuz zincire geçiş yapıyorum. Sonra oraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı şekilde pimpirik yapıyorum aynı yere. 2 zincir araya. Pimpiriğin arkasından geçiş yapıyorum. 5 zincir.
Arkadaşlar şöyle bir elimizle düzeltelim. Muhakkak bunu yapmamız gerekiyor ütüden önce. Ve sonra şöyle güzel bir şekilde arkalı önlü güzelce ütümüzü yaptığımız zaman yani neredeyse bir daha ütü istemeyecek bir model. Hemen arada yapmış olduğum zincire geçiş yapıyorum. 2 zincir. Burada ipi şöyle hemen pimpirinin arkasından geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Araya 2 zincir, arkasından geç. 5 zincir daha aynı yere pimpirik yapıyoruz.
Evet, ben hemen şu iplerini yakıp bir de ütüleyip size ütülü halini göstereyim. Evet arkadaşlar, son hali bu modelimizin. Gerçekten çok güzel. Ütüyü yaptıktan sonra kendini gösteren bir model. Yazmama da çok güzel oldu. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.